Musluğu açsana, sabunu köpük köpük yapsana, ovalasana hadi elleri, fırçalasana hadi dişleri. Musluğu açsana, sabunu köpük köpük yapsana, ovalasana hadi elleri, fırçalasana hadi dişleri. Musluğu açsana, sabunu köpük köpük yapsana, ovalasana hadi elleri, fırçalasana hadi dişleri. Gelmiş eve çamur başında, gel çok kötü kokuyor. Banyo yap diyoruz, ısrar ediyor. Musluğu açsana, sabunu köpük köpük yapsana, ovalasana hadi elleri, fırçasan, fırçalasana hadi dişleri. Musluğu açsana, sabunu köpük köpük yapsana, ovalasana hadi elleri, fırçalasana hadi dişleri.